Hoş geldiniz, iyi akşamlar. Merhabalar. Siz daha çok hoş geldiniz.
En öndeki arkadaş niye kalkıp sana baktı? Zaten en önde.
Bir kod farkı var ya burada, ondan olabilir, bilmiyorum.
Hayır, nerene bakıyor da kalkıp bakıyor? Seni neden alkışladılar?
Beni alkışlamadılar. O olayın genelini.
Hay olay ne? Benim bilmediğim bir şey mi var senin bildiğin?
İşte ben de onu bilmiyorum. Takip edemiyorum şu olaylar ne.
Hay senin bildiğin benim bilmediğim ne var?
Oo, vaktiniz varsa anlatayım.
Sana ne lan? Sen parana bak.
Öyle olmaz işte. O Allah korusun. Allah muhafaza bir doğal bir afet sırasında.
Mesela burada ne olabilir ki?
Mesela geçen öyle bir kız geldi. Efendim?
Ne oldu kıza?
Yok, doğal afet derken kız aklıma.
Seni mesela sen çok güzel bir kız gördüğünde ne yaparsın ki kızın ilgisi sana dönsün?
Hemen soyunuyorum ben.
Hayır.
Yani beni doğallığımla görsün. Bunlar çünkü hep bir kamuflaj. Ya bu ben değilim belki de.
Tamam ulan soyun. Bakalım Deniz ilgilenecek mi? Arkamdan geçerken bakalım ne hissedecek. Bir şey yapacaksın Deniz'e.
Çok özür diliyorum.
Hayır ulan öyle.
Pardon. Ne yapacağım ben?
Öyle değil.
Çok özür diliyorum. Ee, burada gül bahçesi olduğunu söylediler. Ben sizin güzel parfümünüzden burası olduğunu düşündüm ama <laughs> değilmiş. Buradan geliyormuş.
Arkaya mikrofonu alırken o aradan çocuğu çıkar gel. <clears throat> Hayır lan. Pislik.
Ha.
Evet ve bunu hızlı yapıyorsun. <laughs> Çok enerjik. Kollar. Ko Lan omuzlar omuzlar.
Ne bu kol geçit mi bu?
<laughs> Hay yavrum benim işte bu. Busun sen yüz on ikisin.
Ne? Ben kendim tedaviye mi gidiyorum? Niye bu?
Hayır ulan. Ne? Onlar gülmesinler. Gülme yeri değil burası. Bizim ciddi bir işimiz var. Ne oldu?
Sağlıktan soğudum ya.
Arkadaşım. Omuzun öbür ayağını bastı, öbür omuzun. Evet. İşte bu. Enerjik. Bak.
Böyle popsik sağlıkçı mı olur?
Arkadaşım.
Ne oldu lan? Kim öldü burada?
İçindeki topu hisset.
Hop!
Ah!
Ah! Ha!
Evet. İçinde maç yapıyorlar senin.
Çıktı çıktı.
Ne çıktı?
Top. Bana sandalye koyun.
Hayır hayır. Ee, sana koy, sana otur. Ot...
Getir peçetelerimi getir.
Sen de İbrahim Tatlıses'ten anam anamı biliyor musun?
Sizinkini belki hatırlayamayabilir ama herhangi bir tane çalsan olur.
Arkadaşım, senin anan var mı?
Niye beste mi yapacaksınız? Bu ne saçma bir şey.
Hayır, senin ananla ilgili şarkın var mı?
Yok abi, ben meşgul.
E tamam konuşma o zaman, aramızda konuşuyoruz. Kibariye'den annem annem var mı? Önünde ne var ulan? Önünde, önünde.
Tahta, zemin. Mas masa mı var?
Hayır ulan. Hayır.
Yok.
Herkesin görmediği bir tek senin hissettiğin.
Bu yanında yüz on üç vardı, burada yüz on bir vardı.
Peki sana sesle öyle anlatmaya çalışacağım. Hani köpekleri öyle sesle eğitirler ya.
Hangi okuldan çıktığı belli olur.
Aç.
Alo.
Evet. Öyle açılmaz. Sen nesin?
Sen nesin lan?
Hayır hayır. Sen nesin?
Ha sen nesin oğlum?
O değil. Öküz sen nesin?
Oğlum öküz sen nesin?
Hayır o.
Ne biçim ne zamandır kavga ediyorsun?
O öküz değil. Ben diyorum öküz.
Yani siz öküzsünüz bana mı diyorsunuz sen?
Hayır hayır.
İyice karıştı şu. Kapıyorum artık.
Ben...
Ben bu muhatap olmak istemiyorum bununla.
Hayır hayır. Alo.
yüz on iki acil buyurun.
Alo.
yüz on iki acil buyurun.
Alo. Arkadaşım. Bir sorulan herifin alosundaki acıyı duymuyor musun? yüz seksen sekizinci kattan aşağı düşüyorum. Şu an yüz yirmi yediden geçtim ama aşağıda bir kazık olduğunu hissediyorum.
O zaman yurt dışındasınız, zaten yapabileceğimiz bir şey yok. İyi günler.
Niye?
O yüz seksen sekiz katlı bir yer yok Türkiye'de.
Ya arkadaşım ya. Yapma şunu.
Çorlu'da mı var biz mi bilmiyoruz?
Evet. Aç.
Alo, düştünüz mü? Ayrıyeten bakanlığımızda size dava açacak. Bizim bakanlığımız var evde. Annemle beraber yaptık. Rahmetli babamdan kaldı. Size dava açacağız orada. Yani bu konuyla...
Kandırdım, kandırdım, kandırdım.
Kadınım mı? Düş!
Hayır lan, ne biliyorsun onun olduğunu?
Kesin o arıyor. Bir dur ya. Ya bir gün burada öleceğim. Yani talkımı vereceğim burada böyle.
Baban hasta, ara konuş. üç, iki, bir buyurun.
Yanlış kişiyi aradın Ezgi.
iki.
Nefesini veriyor, geri alamıyor. Son nefeslerinde zaten şu anda. E onu...
Ama içinden devamlı nefes geliyor.
N- ne oluyor?
Anneniz, anneniz arkadan üflüyor olmasın?
İçinden... Evet. Niye oradan gir...
Ne?
Arabanın yanından, kapının arkasından girsene.
Allah kahretmesin.
Arkandan anini anini yap.
Anini anini.
Sen değil, zekalı.
Ha ben mi yapıyorum?
Sen... Evet.
Ay, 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 ay.
Şimdi Sarp sen bunu dinliyorsun. Rap dinliyorsun.
Ve ata biniyor aynı zamanda.
Ne yapıyorsun lan?
Bu yüz seksen sekizden kaza düşen herif mi?
Kestik bir dakika. Sen ne yapıyorsun oğlum?
De direkle dans ediyorum herhalde.
Sen boru dansı mı yapıyorsun ayı?
Ayağını gazdan çekme bu arada. Ai nerede?
Orada hocam.
Ai, ai, ai.
Ha nani ha.
Ha, düş yuvarlan.
Ha. Değdim ya.
E, korkuttun motor üstüne çocuk. Hemen frene bas sen de. Asıl frene. Sen değil <laughs> al yerde. <laughs> Arkadaşım bassana şu frene. Ay! Seyirci niye uyuyorsunuz? Sarp o demir sana girdi. Sen düşünce. Demiri al böğründen içeri. Evet gel gel gel. Evet.
Biz bu sağlık olayını çok ciddiye alıyoruz. Ya adam bunu görünce zaten orada kederinden ölür ya.
Bağır.
Lan! Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma.
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın.
Şimdi çok güzel e, yabancı D V D'ler var.
Çaldır telefonu.
İster misiniz D V D'lerden?
Resimlerini görebiliyor muyum?
Bahçıvan ve ben. Sadece Bahçıvan. Allah'ım ben neredeyim?
Kestik kestik. Bir dakika dur bir dakika.
Hasat mevsimi, anız.
Kestik dur.
O elim çıktı.
Barış. Şu sandalyeden önce Tolga'ya sonra Sarp'a vursana ama omuriliğine vur.
L dört, L B hangisi?
Ya yapmayın şunu arkadaşım ya.
S bir.
Beyefendi babam tam dört gündür tuvalete çıkmıyor.
Tamam, bakın işte işte bak, bak işte olacak şey değil. Şimdi size gelirken bir e, demir getireceğim. Şimdi bey, Allah'ım tövbe sana geliyorum Allah'ım bu. Ya bak buraya yığılacağım bir gün ya, yemin ediyorum.
Ya Suzan, sahnede demir var. Oğlanın kafaya yaklaşıyor. Oğlan demire girerse ne yapacağız?
Bir kere şunu takın. Ilgaz bunlar ne lan? Haydi bakalım, en azından gittiğinizde güzel alacağız.
Arka...
Ya çantadan bunlar çıkıyor. Yarayı iki baştan saracağım ki kan kaybı minimuma insin. Gittiğimiz yere kadar bizi idare etsin.
Tamam.
Hayatımda böyle gerzek bir pansuman da görmedim ama yapacak bir şey yok.
Hadi al çocuğu da arabaya.
Dur ayu, kapıyı açmadım daha. Şimdi oraya kapıya çarpınca demir komple bana da geldi. Hadi bakalım nasıl gideceğiz şimdi? Al. Olmaz.
Sen onu kendine niye sokturdun?
E işte o kapı kapalıydı. Bu geldi kapıya böyle cart diye vurunca geldi, demir önden bana da girdi.
E niye kendine girdirtiyorsun demiri?
Ne bileyim hoşuma gitti ya öyle.
Ne oldu?
Az kaldı direksiyonu unutuyordum. Bugün tetanos haftası ilan edecektik.
Gör bunu.
Ne yapıyorsunuz beyefendi?
Ya arkadaş.
Ya ne yapıyor bu, nasıl? Böyle yürüyüş olur mu ya?
Arkadaşım. Hayır, seni görünce umutlanacak.
Hanımefendi hemen epidural aspirin yapın. Çok özür dilerim. Ama alın teridir, rahat ol. <clears throat>
Müzikal bar.
Bu benim Tarsus'ta gördüğüm ilk kaza.
Delirttiniz beni be!
Hayatım, e,
El kol yapma! Kendi gel!
Sarp kadını sakinleştirsene.
Bir sus be!
Gel be!
Sus!
kadarıyla biraz bu işte tecrübeliysem bu adama bir halt olmaz. Buna kaç altı virüs aynı anda var, virüs ölür ya. Buna bir şey olmaz ya. Bunun en büyük sıkıntısı ayağı. Şimdi ayağı, bütün kan ayağa toplanıyor, yukarıda kan kalmıyor.
Şimdi adamın bacağını omzuna değdirirsen e, gazı çıkar, rahatlar.
Bence öyle bir şey yaparsam ondan daha fazlasını yaşarız. Ee, Ondan değil, ondan değil. Acısı yok. E, dönerken biraz bıraktı da utancından var. Olsun, olur. Hastalıkta ayıp yok. Ey maşallah. Şimdi sizde de böyle bir şey var. Telaş ve stresle birlikte sizde de bir sanıyorum ki evet ateş başlangıcı var. O yüzden ne yapacağız? Size soğuk bir duş aldıracağız. Bunları bir çıkaralım.
Arkadaşım bırak şu kadının duşunu.
Evet.
Koş Sarp salağı ikna etti seni.
Evet doktorum ben.
Ata,
Evet al sedyeyi gel.
He.
ata ters bir.
Arkadaşım koysana sedyeyi adamı.
Başınız sağ olsun, kaybettik.
<laughs> Arkadaş. Evet. üç, iki, bir deyince kaldırıyorsunuz Sarp.
Hocam.
Sopalardan tutun. Tutun sopalardan.
Biz tuttuk da hocam.
Sen bırak Ezgi. Tut.
Yok, kompil tutuyorum, kompil.
Evet.
Hanımefendi bir iki haftaya iyileşecek. Ses benden çıktı, korkacak bir şey yok.
Aptal.
Sana diyor.
Beceriksiz.
Evet.
Ne oldu Sarp?
Bana demiştiniz.
Kim dedi?
Siz?
Kim dedi?
Siz?
Hayır ulan sana dediğimi kim dedi?
O, o dedi.
Sen ne yapıyorsun, beyni yok? Sana diyorum sana. Ne yapıyorsun?
Ben müzik dinliyorum, konsantre olmak için. M P üç.
Arkadaşım ne olur sahnedeki herkesi topla, defol git karşımdan. Beyinsiz.
Gitti içeri gitti.
Sana diyorum. Beyinsiz. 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 Yürü git.
Komple gitti.
Rahatlayamıyorum lan. Beyinsiz. Gelsin bizimkiler. Senin.
Alanı açmak istedim.
Oy kurban olurum senin beline. Gör, gerçekten sana yemin ederim gördüğüm en güzel erkek kadınsın.
Hangi sitelerde dolaşıyorsunuz?
Bak malın iyisinden nasıl anlıyor herkes.
Ha, sizi mi alkışladılar? Ha. Ha.
<laughs> Şey görmemiştim ayakkabını. <laughs> Arkadaşım ayakkabıyı niye değiştirmedin? Ben.
Ben onun menajeriyim.
Hayır. <laughs> Sen gel kenara. Gel kızın yanına, sen onun nesisin? Evet, sen onun anasısın.
Ben mi?
Ya hanginiz ana gibi duruyor?
Daha deneyimli olduğum için ben.
Kim? Feride mi?
Feride, ha. Feride olmaz mı?
Olmaz, siz Fransızsınız.
Feride.
Hadi ben gidiyorum. Ben bugün kol çıkardım otur.
Ya dur, seyirci bir gülme be.
Lütfen vallahi Mevlüt'e geldik. Herkes kakır kakır ya. Kontuvar, kontuvar.
E tam kontuvar tezgah demekmiş.
Evet, c'est
Ney?
C'est bien.
Bir bu da bilme.
İyi bel aksiyon.
Evet Can değil. Yandan geçerken sen adama kol çıkaracaksın. Adam bacağını arkaya doğru çıkarırsa hah bu diyeceksin. Tekrar dönüp geleceksin. Sen çaktırmadan adam seni sütyenin içine bırakacak pırlantayı.
Ama annem sütyen giymiyor.
Ah mon Dieu.
Lan!
Oraya bıraktı ayı ya.
Ço- çocuğa işareti çak. Aldım diye.
O zaman telgraf yok, dumanla haber.
Hayır hayır.
Tatlışkom önce sen.
Önce sen. Annemsin önce.
Aman diyor önce sen.
Ama anne, e, tamam önce ben.
Terbiyesiz.
E kaç kere söyledin, ısrar ettin.
Bırak Allah aşkına bırak. Kaç dakikamız var?
Beş altı dakika kaldı bir şey.
Tamam.
Arkadaşım yapma.
O dönem uçak var ama tuvalet daha yok.
Geç şu.
Bence alıcıların ayarıyla oynamayın. Bu çok güzel kıvamda.
Çabuk.
Sana ne oluyor? Sende hakikaten sana ne oluyor be? Nereden çıktı bu yeni yetme ya? Yıllardır senin için geliyorum buraya. Bir yere uçacağım yok.
Arkadaşım.
Seni istiyorum.
Arkadaşım.
Kafa gitti.
Evet Tayfun gelin. Sen alttan başla. Emir üstten başlasın.
Hoppa. Yok yok.
Niye? Bir şey olmaz.
Nasıl olmaz ya? Orada otur rahat tabii.
Ezgi çok so... Ne yapıyorsun?
Ne yapacağım? Herkesin sağlığını düşünüyorum. Ne yapacağım?
Seyirci neyi alkışlıyorsun?
otuz yedi kilo iş, biri için yapılmış gömleği giyiyorum. Belki on altı kilo olabilirler.
Hayır senin göbeğin görününce niye alkışlıyorlar onu merak ediyorum.
Benim göbeğim Avrupa'da çok meşhur.
Sizi e, çölde bir e, şey rehber karşılar.
Çölde mi?
Uçak çöle mi indi?
Evet. Şey e, Sarp deveyi al gel. Getirsene deveyi.
Büyük geçmiş olsun. Deveye ne oldu? Aa, daha hiçbir şey yapmadım. Kırmızı kart gösteriyor.
Hayır. Arkadaşım tabelada sen yazıyorsun.
Ah, inanmayacaksın. Buralarda o kadar meşhurum ki her tabelada benim ismim var.
Merhaba.
Fransızca, Arapça, Türkçe karışık konuşun.
Dahil Allah'a dahil meyulek şufettin ya mezlumek. Bucud gıyabu semra yahle sehar billahi.
Ee, buyurunuz bu deve tanışın. <laughs>
Çok güzel maşallah var. Tamam.
Evet, siz de tanışın.
Otursun şu da artık.
Evet.
Sarp onun örtüsünden tut. Boş bırak oturabilsin. Örtüsünden tut böyle. Heh, bırak. Hayır. <laughs> Ona bineceğiz. Doğru söylüyorum.
Hayır.
Siz de benim hissettiğimi hissediyor musunuz?
Bana da geliyor bütün heyecanınız.
Daha ne kadar yolumuz var rehber bey?
Dağ var.
Ne kadar?
Dağ var işte, o dağa geçince.
Söyleyerek durdurmaya çalış. Şu şekil. Bir, vur, har, rur. Evet.
Devece lan bu. Hadi.
Ha,
Ama yatıyor.
Anne yardım et.
Sarp bağırsana, kızın üstüne yatıyor.
Nereden su bulacağım?
Su olan bir yerde.
Bu pırlanta gibi çocuğu <laughs> çölün ortasına bırakmışlar ya. Evet, su olan bir yerden.
Evet.
Çok yaşa. Allah'ım çok sıcak. Zzz, ah bu değil. Zzz.
Arkadaşım yapma. Bak Arap Yarımadası sorusu. Orada bari pislik yapma. Ver deveye suyu. <laughs> Lan niye serpiyorsun?
Senin nesin galiba?
İçmesi lazım.
Bu suyu da Ezgi'ye meydan okumak için döküyorum. Deveyle aç kaldı.
Arkadaşım Sarp sizi niye takip ediyor hala?
Malın teki ne yapacağını bilmiyor çünkü.
Söyle ona.
Ya deveyi aldın, deveyi sırtladın peşimizden mi geliyorsun?
Evet.
Gönder şunu bir şekilde.
Defol be.
Tümer hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Çok tatlısın.
Siz de öyle.
Bir işaret yap adama. Lan öyle değil.
Çok sıcak kafe.
Öyle değil. Ah dansım geldi diye kalk bir anda.
Ah dansım geldi, iki dakika şuraya yapacağım.
Hayır hayır. Hayır ulan. Dansın geldi, dans edesin geldi. Belli et çok hoşlandığını.
Kalk kızım kalk gidiyoruz. Kalk.
Ne oldu?
Pırlanta alacağız derken elması kaybetmeyelim. Haydi bakalım. Benim, benim başıma ne gelecek?
Yapsana. Arkadaşım yap şu hareketi bir buluşturayım.
Yaptım işte.
Mal nerede?
Burada.
Onu anladık. Mal nerede?
İşte burada beyefendi.
Kimse...
Malı bir görebilir miyiz?
As- arkadaşım de ki burada gösteremem de sadece dokunabilirsiniz.
Vallahi bu hayatta pırlantadan daha kıymetli şeyler de var.
E verin de görelim. Neymiş o?
Annenize vermeyi düşünüyorum.
Ee, küçük bir şey soracağım, sizi rahatsız etmem.
Buyurun.
Sarayda priz var mı?
<laughs> Var.
Tamam. Hayır, hayır.
Anne, anne nazlanma lütfen. Ha?
Nazlanma.
Yavrum adam forvet ya.
E sen de kalecisin işte, ne güzel. Anneciğim, pırlanta.
Sultanım.
Şu artık kaçacak yerim de kalmadı şu an.
<laughs> Arkadaşım artık bundan sonra top sende. Müzik yükselirken dudaklar birbirine yaklaşır ve orada final yaparım ben.
Sakın.
Evet, üç, iki, bir.
Final yapmazsanız kırmızı kart göreceğiz de.
Arkadaşım.
Yine ailem.
Ayağını kaldır. Ayağını niye kaldırmıyorsun? Hayır öyle değil. Ulan öperken arkaya doğru kalkar. Şu kızı.
Ezgi Mola. Fırat Parlak. Özer Atik. Kendinize iyi bakın. Ayağınıza sağlık. Eyvallah.